Herkese merhaba sevgili dostlar. Eğer bu kanalda yenisiniz ve bizi ilk kez izliyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü burada sadece burç yorumları değil, aynı zamanda ruhunuza dokunan enerjiler, farkındalık dolu sohbetler ve hayatınıza ışık tutacak mesajlar bulacaksınız.
Hepinize kocaman bir merhaba. Yeni yılın herkese şans, bereket ve huzur getirmesini diliyoruz. 2026 yılı, kendini keşfetmenin, içsel gücünü fark etmenin ve hayatında yepyeni bir sayfa açmanın yılı olacak. Diliyoruz ki bu yıl, hayatınıza doğru insanları, doğru fırsatları ve gönlünüzden geçen güzellikleri getirsin.
Sizleri gerçekten çok seviyoruz. Her yorumunuz, her güzel dileğiniz bizim için çok değerli.
Gerçek huzur, sahip olduklarında değil, şükrettiğin şeylerde gizlidir. Bu yıl bize sabrı, teslimiyeti ve inancı öğretecek. Bazen geciken bir dilek, aslında en doğru zamanda gelen bir mucizedir. Her şeyin ilahi bir düzen içinde ilerlediğine güvenin.
Şimdi gelin Koç burcu için 2026 yılına bakalım. Ateş elementiyle yönetilen Koç, bu yıl adeta yeniden doğuyor. Mars ve Jüpiter'in olumlu hizalanışı sana büyük bir motivasyon, güç ve kararlılık getiriyor. Cesaretinle ve içgüdülerinle doğru zamanda doğru adımları atacaksın.
Koç burcu için bu yıl bir dönüm noktası olacak. Geçmişin yüklerinden arınacak, artık daha olgun kararlar vereceksin. Satürn'ün Balık burcundaki konumu seni içsel olarak derinleştiriyor. Artık duygularını daha bilinçli yönetiyor ve hayatın anlamını daha iyi kavruyorsun.
Aşk hayatında da hareketli bir dönem başlıyor. Venüs'ün konumu kalbinde yeni başlangıçlara izin veriyor. Eğer bir ilişki içindeysen iletişim çok daha derinleşecek. Eğer bekarsan seni gerçekten anlayan biriyle karşılaşma olasılığın oldukça yüksek. Bu kişi hayatına huzur getirebilir.
İş ve kariyer alanında yıldızın parlıyor. Uranüs'ün etkisiyle yaratıcı fikirler ön plana çıkacak. Özellikle yılın ortasında cesaretle yeni projelere adım atabilirsin. Finansal olarak da dengeni koruyabilirsen, uzun vadede ciddi kazançlar seni bekliyor.
Sağlık konusunda beden kadar ruhunda önem taşıyor. Koç enerjisi yüksek olduğu için bazen stresle birlikte tükenmişlik hissi oluşturabilir. 2026 yılında içsel dengeye dikkat etmek, dua etmek, meditasyon yapmak ve doğayla vakit geçirmek sana çok iyi gelecek.
Bu noktada kalplere huzur verecek bir dua paylaşmak istiyorum. Allah'ım, kalbime huzur indir. Zihnime sükunet ver. Beni korkularımdan, endişelerimden senin kudretinle koru.
Bana razı olduğun yolda yürümeyi nasip et. Bu dua seni hem güçlendirecek hem de kalbine sükunet getirecek.
Ne kadar güzel bir dua. Dinlerken bile insanın kalbi yumuşuyor. Eğer siz de kalbinizde bir huzur hissettiyseniz yorumlara amin yazmayı unutmayın. Ve eğer kalbinizden geçen güzel bir dua varsa bizimle paylaşın. Belki de sizin duanız bir başkasına umut olur.
Şimdi bu yılı kısaca özetleyelim.
Bu yılı sizler için özetlersek, bu yıl yeniden doğuşun yılı. Eski yükleri bırakıp yeni enerjilere kucak açma zamanı. Her kayıp seni daha güçlü bir hale getiriyor. Her sabah sana yeniden başlama şansı sunuyor. Evren senin yanındayken sadece inan ve ilerle.
Koç burçları, bu yıl sezgilerinize güvenin. Zodyak'ın öncüsü olarak liderlik, cesaret ve enerji zaten sizin doğanızda var. Evren size fırsatlar sunarken siz sadece adım atın. Çünkü 2026 sizin parlayacağınız bir yıl olacak.
Evet, 2026 Koç burçlarının yılı. Evren sizinle aynı hizaya geliyor. Kendinize inandığınız sürece hiçbir şey sizi durduramayacak.
Unutmayın, her şey olması gerektiği zamanda olur. Sadece sabredin, inanın ve yola devam edin.
Hepinizi sevgiyle kucaklıyoruz. Yeni yıl hepimize bolluk, bereket, sağlık ve huzur getirsin.
Sizi çok seviyoruz. Bu yıl kalbinizden geçen her şey gerçek olsun.
Amin diyelim ve yorumlarda güzel dileklerinizle bu enerjiyi birlikte büyütelim. Görüşmek üzere, güzel enerjiler sizinle olsun.